Merhaba, iyi günler. Ben Cenk Çetin. Hello, good days, I am Cenk Çetin. Tövbe estağfurullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evvelen ve daim. Aleyküm selam. Berekatuhu. Sarı, Allah Allah. Tövbe tövbe. İyi günler. on bin yedi yüz bir, on bin yedi yüz iki, on bin yedi yüz üç, on bin yedi yüz dört, on bin yedi yüz beş, on bin yedi yüz altı, on bin yedi yüz yedi, on bin yedi yüz sekiz, on bin yedi yüz dokuz, on bin yedi yüz on, on bin yedi yüz on bir, on bin yedi yüz on iki, on bin yedi yüz on üç, on bin yedi yüz on dört, on bin yedi yüz on beş, on bin yedi yüz on altı, on bin yedi yüz on yedi, on bin yedi yüz on sekiz, on bin yedi yüz on dokuz, on bin yedi yüz yirmi, on bin yedi yüz yirmi bir, on bin yedi yüz yirmi iki, on bin yedi yüz yirmi üç, on bin yedi yüz yirmi dört, on bin yedi yüz yirmi beş, on bin yedi yüz yirmi altı, on bin yedi yüz yirmi yedi, on bin yedi yüz yirmi sekiz, on bin yedi yüz yirmi dokuz, on bin yedi yüz otuz, tövbe tövbe. on bin yedi yüz otuz bir, on bin yedi yüz otuz iki, on bin yedi yüz otuz üç, on bin yedi yüz otuz dört, on bin yedi yüz otuz beş, on bin yedi yüz otuz altı, on bin yedi yüz otuz yedi, on bin yedi yüz otuz sekiz, on bin yedi yüz otuz dokuz, on bin yedi yüz kırk, on bin yedi yüz kırk bir, on bin yedi yüz kırk iki, on bin yedi yüz kırk üç, on bin yedi yüz kırk dört, on bin yedi yüz kırk beş, on bin yedi yüz kırk altı, on bin yedi yüz kırk yedi, on bin yedi yüz kırk sekiz, on bin yedi yüz kırk dokuz, on bin yedi yüz elli, on bin yedi yüz elli bir, on bin yedi yüz elli iki, on bin yedi yüz elli üç, on bin yedi yüz elli dört, on bin yedi yüz elli beş, on bin yedi yüz elli altı, on bin yedi yüz elli yedi, on bin yedi yüz elli sekiz, on bin yedi yüz elli dokuz, on bin yedi yüz altmış. Tövbe tövbe. İyi günler diliyorum. Kur'an oku, namaz kıl. İyiliği, güzelliği emret. Kötülüğü, çirkinliği yasakla. Tövbe tövbe. Merhaba, hello, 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 Kotak, Guten Tag, Zdravey, Kalimera, Привет, Ciao, gracias, Namaste, Ni hao, Konnichiwa, Bonjour, Şevvaş, Shalom. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. <clears throat> İbrahim, İsmail, İsa, Musa, Yusuf, Yunus, İdris, Elyasa, Zülkifil, Zekeriya, Davud, İshak, İsmail, Yakup, Nuh, Lut, Hud, David, Jesus, İdris, Elyasa, Zülkarneyn, Muhammed, Ahmet. Tevbe tevbe. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Tevbe tevbe. İyi günler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Elif, Lam, Mim, Tevbe. İyi günler diliyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın. I am wishing good days to all of you with love and respect. Goodbye. Tevbe tevbe. <clears throat> Selam. Allah tevbe tevbe. İnşallah inşallah. Maşallah maşallah. Allah ekber Allah ekber.